İyi akşamlar sayın seyirciler. Ee, bu akşamki Tüketici Postası programında e, konuğumuz psikolojik danışman Özden Karan. E, Sayın Karan, hoş geldiniz. E, tüketici e, koruma yasası, gerek e, tüketici hakları, yine tüketici alışkanlıkları anlamıyla tüketicinin e, profilini, psikolojik e, tablosunu, alışveriş alışkanlıklarını e, bu akşam sizinle tartışmak ve konuşmak e, istemiştik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, tabii ki.
E, öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
E, bu tüketici profilini psikolojik olarak nasıl tanımlayacağız öncelikle?
Hı hı. <laughs> Em, Şimdi m, tüketici öncelikle bir insan e, ve bu insanın em, çok farklı güdülenmeleri, çok fazla etkilendiği durum, e, kendine özgü kişilik özellikleri, e, yaşadığı e, yer, e, bir sürü em, faktör var tüketimi etkileyen.
Hı hı, hı.
E, Öncelikle bütün canlılar aslında tüketici.
Evet.
Ee, Biz bütün canlılar aslında güneşin enerjisini alıp e, tüketmeye çalışıyoruz ama işte insanlar hayvanları yiyerek, hayvanlar bitkileri yiyerek şeklinde bir zincir var. Dolayısıyla tüketmek e, bir canlının zorunlu e, ihtiyacı. E, dolayısıyla e, bir ihtiyaç oluştuğunda hemen güdülenme de oluşuyor. E, ama güdülenmeyi e, etkileyen o kadar çok faktör var ki. Yani sizi, beni, e, burada çalışan arkadaşları düşünürsek hepimizin ayrı güdüleri, ayrı alışkanlıkları, ayrı ihtiyaçları, ayrı kişilik özellikleri, ayrı aile yapısı, ayrı toplumsal statüsü var. Dolayısıyla çok karmaşık bir örüntü. Biraz daha belki e, özelleştirerek, biraz daha e, halka inerek, günümüzü konuşarak, e, günümüz tüketicisini, Bursa tüketicisini konuşarak e, daha kolay anlatabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu alış- alışveriş faktörlerinin de özellikle şimdi ilk e, kadın konuğumuz olaraktan da e, ayrıca bir önemi var bence.
Hı hı. Evet. <laughs> Evet. Evet.
E, alışveriş e, pozisyonunda kadınların biraz daha farklı, biraz daha prestijli ürünlere e, meyil etme, edilmesi, e, bu konuda e,
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Ee, Şimdi çok can alıcı bir cümle söyleyeceğim. Ee, Türkiye'nin bu ataerkil yapısı ve erkek egemen yapı aslında kadınların öğrenmesine engel olduğu için kadınlar bu kadar çok prestij ürünü satın alıyor.
E, çünkü tüketim alışkanlıkları çocuk doğduğu andan itibaren belirleniyor aslında. Yani çocuk büyürken neyi öğretirsek, neyi engellersek, neyi açıklarsak <laughs> aslında hiçbir şeyi.
Neyi öğretmiyoruz? <laughs>
Çünkü yine bizim ataerkil yapımızın köy toplumu e, toplumundan gelmemizin etkisiyle oluşmuş bir yapısı var. O da şu: büyükler her şeyi bilir, çocuklar hiçbir şeyi bilmeze inanıyoruz biz. Oysa artık bir sanayi toplumunda yaşadığımız için büyükler her şeyi bilmiyor. Sanayinin bu kadar e, gelişmesiyle birlikte e, çıkan yeni ürünleri, e, hatta e, daha da hani uzay çağı ürünlerini artık büyükler bilmiyor, çocuklar biliyor. Dolayısıyla çocuklarımızı doğru yetiştirmek için bizim de çok bilgilenmemiz gerekiyor. Hatta kız çocuklarını yetiştirme konusunda <laughs> ileride sorun yaşamamak için çok daha bilinçli olmamız gerekiyor. Çünkü bir insanı bir şeyden ne kadar uzak tutarsanız o insan o şeyi o kadar çok merak eder ve em, bununla ilgili bilgisi olmadığı için de daha kolay kandırılabilir, daha kolay etkilenebilir. Bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Şimdi reklam verenlerin öncelikle e, hedefledikleri kitle çocuklar. E, kızım küçükken, siz de kızınız küçükken biliyorsunuzdur. İşte Barbie çizgi filmleri olur. Onları izlerlerken arada reklam olur ve reklamlarda mutlaka işte Barbie ürünleri vesaire vesaire. E, yani o kadar çok çocuğu tüketime yöneltici şey var ki. Ben şunu yapıyordum. Reklam olduğu anda mutfakta işim varsa, yani benim gözetimimde televizyon seyrediyordu zaten.
Hı hı.
Olması gereken bu.
O mudur acaba?
Kesinlikle böyle. Ee, şimdi yeni anne babalar e, şunun farkında değiller. Ee, eski anne babalık gibi de, kolay değil anne babalık. Hatta hiçbir şey kolay değil. Çünkü köyde yaşarken, televizyon yokken, radyo yokken, köye ulaşım yokken bir insanın etkilenebileceği kişiler çok sınırlı ve etkileyebilecek şeyler de çok sınırlı. Oysa şu anda neredeyse uzaydan bilgi gelecek artık ve bütün bu bilgilerin arasında doğru seçim yapabilmek ve yönetilmemek için çok daha eğitimli, çok daha bilinçli, her an uyanık olmamız gerekiyor. Türk toplum yapısına bakalım.
Katılıyorum.
Bunun tam tersi bir toplum yapısına sahibiz. Çünkü hani mümkünse hala söz dinleyen insanlardan oluşan kişiler olalım istiyoruz.
Oturma biçimi, gülme biçiminin falan yargılandığı bir dünyada.
Ama bilgiler geliyor.
Ee,
Yani e, nasıl bir dünya görüşünüz olursa olsun, nasıl bir siyasal görüşünüz olursa olsun vesaire vesaire. Kız çocuğunuz Barbie izliyor. İşte erkek çocuğunuz, e, hatırladığım He-Man var benim erkek çocuğum olmadığı için He-Man izliyor.
evet. Eskiden çizgi e, kitaplarla, çizgi roman kitaplarıyla, Tarkan'ıyla vesairesiyle etkilenirken.
Evet, etkilenirken şimdi e, interneti var, internet oyunları var, e, bir sürü şey var.
Evet.
Bu durumda da tüketici olarak bizim tarihte bilmemiz lazım, algı yönetimi ne demek onu da bilmemiz lazım, reklam verenler neyi nasıl sunuyorlar, ne gibi taktikleri var onu da bilmemiz lazım. Çocuğumuz hangi yaşta nelerden etkilenir bunu bilmemiz lazım. Mesela şöyle bir şey var, beş yaşında bir çocuğun hiç süzgeci yok. Yani e, henüz beyni yeterince e, sinaps deniyor. Sinirsel bağlantılara sahip değil, yeterli sinirsel bağlantısı yok. Dolayısıyla gördüğü, duyduğu, algıladığı bir şeyi yorumlama yeteneği yok. E, benim bir çalışanım bahsetmişti. Yeğeni, e, kız kardeşi doğduğunda, e, marka ismi verilmez herhalde, bir bebek bezi markası.
Fark. Hı hı.
Hı hı. Bir bebek bezi markasının reklamlarını görüyormuş. beş yaşında falan, kardeş de yeni doğmuş. Niye biz bu bebek bezinden almıyoruz? Şimdi beş yaşında bir çocuğun paradan haberi yok, babasının statüsünden haberi yok, maaşından haberi yok, oturdukları semtin nasıl bir semt olduğundan haberi yok, hiçbir fikri yok. O çocuğa o zaman o marka bilincini yerleştirebilirse televizyon, artık annesi, babası, toplum, o, bu ne yaparsa yapsın, çok bilinçli geri döndürmeler peşinde koşmazsak kalıcı. O olması gereken bir şey.
Evet. Şimdi bir de bu e, tüketicinin ya, e, demografik bir yapısı var.
Hı hı. Evet.
E, bu konuda e, yaşı, cinsiyetleri, eti, e, e, buradaki alışkanlıkları, e,
Yaşı, evet. Cinsiyeti, evet. Evet. Şimdi yaş çok önemli tabii ki.
hı hı hı.
Genç nesil örneğin bir bilgisayar almak konusunda neredeyse artık bilgisayar onlar için ihtiyaç.
İhtiyaç,
Gerçekten de sosyal ortamları gereği, işte okulları gereği, işleri gereği olmazsa olmazları. Çünkü ben bile e, haberleri neredeyse artık televizyondan öğrenmiyorum. Yani e, internet bana daha kolay ve daha e, ulaşılabilirden de daha çok daha çeşitli kaynaklardan bilgi geliyor.
ulaşılabilir.
Hani bilgi doğru mudur değil midir ben süzüp alıyorum.
Peki buradaki e, süzgeç ne oluyor?
E, İşte süzgeç ya, işte bunlar çok önemli.
Ya.
E, süzebilmek için tarih bilmeniz gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani e, Türk insanının tüketime yönlendirilmemesi için e, yapabileceğimiz şu koşullarda çok fazla bir şey yok. Şö- şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yine Kaz Dağları'na gitmiştim çok yıllar önce. E, orada bir köyde alışveriş yapıyoruz ve e, nereden göç etmişsiniz siz diye bir soru sordum.
Biz bir yerden göç etmedik ki dediler. Oysa e, oysa o köyün e, bin dokuz yüz yirmi dörtte e, mübadeleyle gelmiş bir köy olduğunu, yanılmıyorsam o zaman e, Boşnak köyü olduğunu ben biliyorum.
Buralıyız. Hı hı.
Ama köylüler bilmiyor. Çünkü tarih bilinci yok ve e, kendi doğduğu zamanı e, dünyanın başlangıcı olarak algılıyor neredeyse.
Başlangıç olarak, milat olarak bildikleri için.
Evet. E, ondan öncesinde de işte atası var, dedesi var, biraz anlatılmış öyküler var. Ondan öncesi yok. Dolayısıyla şimdi nasıl süssün? Hani e, işte bize Osmanlı döneminde şu ülke şunları yapmıştı, bugün de aynı şeyleri yapıyor diyebilmemiz için önce Osmanlı dönemindeki bilgilere sahip olması lazım. Yani tüketimi çok temelden görmemiz gerekiyor önce.
Neden, neden Osmanlı'ya gidiyorsun? Şimdi Osmanlıca <laughs> espri senin böyle çok güncel olduğundan dolayı mıdır?
<laughs> Güzel oldu. Evet. Evet. Yok, hayır vallahi değil.
<laughs>
<laughs> Mübadeleden aklıma geldi Osmanlı.
E, Ama şimdi Osmanlı'da da e, mesela e, farklı bir olay var.
Evet.
Mesela Yıldırım Beyazıt döneminde tüketici hakları ilk evrensel anlamıyla çıktığı dönemde e, yanlış bir ürün yapan insanın pabucunu dama ataraktan bir ötelemesi vardı.
Hı hı. Evet.
Bu da e, şeydi. Mesela bugün e, yine Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın e, markasının verilmekte artık bir şey yok. Çünkü medyada e, dolanıyor bu e, Arok e, marka e, ayakkabıların kanserojen vesaire olmasında.
Evet. Evet. Evet.
Bunun da pabucunun dama atıldığı bugün için e, gerekli.
Evet.
E, gerekli.
Söylenebilir. Evet.
Yani böylesine bir kirli ürünlerin ve kirli materyallerin.
Hı hı.
Biz yine Kaz Dağları'na gelelim.
Evet. <laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Benim de çok sevdiğim bir bölge olarak. <laughs>
Ee, ama işte bilinç düzeyi e, yeterli olmadığında nerede yaşarsanız yaşayın. E, gerçi o bölge çok bilinçli çünkü biliyorsunuz zeytin ağaçları kesilecekti ve oldukça engelleyebildiler. Ee, zeytin ağacının ne için gerekli olduğunu bilmezseniz size başka bir ürün için e, zeytin ağacı kesilmesinin çok doğru olduğu e, izlenimini verebilirler. Yani önce gerçekten pek çok konuda bilgilenmek. Yani hep eğitim, eğitim, eğitim diyoruz ya.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet. Peki bu e, özellikle yani sizin de bir kadın oluşunuzda alışverişlerdeki kadın faktörünün o de, e, az evvel bahsetmeye çalıştığım o demografik e, yapı çerçevesindeki kadın alışverişlerin ülkedeki e, yansıması biraz abartı, biraz prestijli e, ürünlere böyle e, bu konuda e, bir uyarıcı
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle. Ee, şimdi tabii ki ama kadınları uyarmayı değil, erkekleri uyarmayı <laughs> isterim ben.
neden ki? <laughs>
Çünkü e, şimdi mesela çocuğunuz olduğunu varsayın. E, ona ilkokuldan itibaren harçlık vermeye başlarsanız bir simidin e, ne değerde olduğunu görebilir. İşte çikolata mı simit mi almak konusunda karar vermek zorunda kalabilir vesaire. E, biz genelde ne yapıyoruz? Çalışmayan kadınlarla ilgili söyleyeyim.
Bütçe ne demek bilmiyor kadın. Türkiye'nin ekonomik durumunu bilmiyor. Kocasının anlatmasının bir anlamı yok. Dışarı çıkıp göremediğiniz sürece e, o bir öykü kadın için. Yani mahallesinde oturuyor. Kayınvalidesi, benim bütün televizyon programlarında klasik söylediğim şeydir. Kayınvalidesi ya da kendi annesi üst katında, eltisi alt katında ya da kız kardeşi işte alt katında. E, genelde mahallenin sosyal ortamında. E, parayla ilgili algısı tamamen o mahalle tarafından oluşturulmuş. E, dolayısıyla e, parayı kontrol etme, tüketimi öğrenme, tüketim konusunda seçimler yapma konusunda hiç inisiyatif alamıyor. E, kendi kararlarını kendi vermeyi öğretmediğiniz bir insandan bahsediyoruz.
Ama şimdi dar bir bütçeyle yapılan bir şeyde zaten bütçe buysa yapılacak harcama da bu. Ama, ama e, e, yapılacak yani bütçenin boyutu belliyse de e, burada e, kadın da olsa başka bir faktör de olsa çocuk da olsa ne yapacağını e, o bütçeye göre ayarlamak zorunda kalacaktır ama.
Hı hı. Şimdi burada aslında erkeğin e, kontrol etme ihtiyacı devreye giriyor. Şimdi isteseniz siz ya da başka bir erkek çocuğuna, karısına e, hani seçme ve seçilme hakkı verir gibi e, bütçeden paylar verebilir ve bunu istediğin gibi harcayabilirsin diyebilir.
Bunu biraz açıklar mısınız? Yani bu, bu Türk e, aile yapısına vesairesine daha.
Evet, örnek e, mesela ne, ne diyelim, iki bin lira maaşınız var. İşte çocuğunuza, e, ilkokula giden çocuğunuza e, beş yüz lira bu bütçe verdiniz. Bu beş yüz lira bütçe tabii ki annenin denetiminde. E, o da günlük harçlığını ya da haftalık yaşına göre, ilkokulda bile olsa yaşına göre değişecek şekilde harçlığını verdi. verdi. Şimdi siz e, eşinize parayı bilme ve parayı kontrol etme yetkisi verme e, cesaretini gösterdiniz. Şimdi bir kere böyle bir şey var. E, lütfen bunu düşünün. E, bu e, eşitliğe doğru aslında atılmış bir adım. Şu anda durum şudur. Türkiye çok borçlu bir ülke mi olsun yoksa kadınlar bağımsız mı olsun? Aslında olan şey bu temelde baktığınızda.
Aslında bakarsan Türkiye çok borçlu bir ülke ve bütün çocuklar borçlu doğuyor. Kadının buradaki yeri.
Ee, işte ben, ben de diyorum ki erkeğin buradaki yeri. <laughs> Erkek yeni dünya düzenini öğren, öğrenmek için zorlanmak yerine borçlu bir ülkede e, para kazanmaya çalışan bir adam mı olacağım? Yoksa e, kadının belki de bazen benden daha iyi düşündüğünü ve iktidarı paylaştığımızı kabul mü edeceğim? Çok temel sosyolojik ve psikolojik düzeyde baktığımızda Türkiye'de tüketim alışkanlıklarıyla ilgili olan şey bu.
Şimdi biz bu e, ikili sohbeti sürdürürken sanki bir kulvar kayıyormuş gibi bir <laughs> e, hava e, izledim.
Evet. Evet. Evet.
E, yani e, burada e, asıl e, tüketime yönelik davranış biçimlerini e, kadın veya erkek, yani e, o anlamda bakmak gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. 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 Tüketime e, ilişkin davranış kalıpları çocuk doğduğu andan itibaren oluşturulmak zorunda. Sonradan oluşabilecek bir şey tabii ki ama bilinç gerekiyor öncelikle. Yani tüketim yaptığınızın bilincinde olmanız gerekiyor öncelikle. O zaman bu tüketimi hangi kriterlere bakarak yapmalıyıma bakmanız gerekiyor. Orada bir sürü kriterimiz var. Ee, zamanım bu tüketim için yeterince araştırma yapmak için yeterli mi? Maddi kaynaklarım yeterli mi? Maddi kaynaklarım yeterli olsa bile e, ülkenin işte önümüzdeki beş yılı, önümüzdeki on yılı benim e, bu kaynaklarımın sürdürülebilirliğini garantiliyor mu? Örneğin bir ev almaya kalktınız. Burada e, karınız ve hatta çocuğunuzla birlikte bir plan yapabilmeniz gerekiyor. Yani sizin e, maaşınızı e, masaya koymanız, e, Türkiye'nin bundan sonraki beş yılını hesaba katmanız, e, Bursa'nın hmm, şehir olarak gelişimine dair biraz fikrinizin olması.
Gelişimini e, şehir olarak
Mesela on iki yaşında oğlunuz var diyelim ki.
yatırıma uygunluğu.
Onu, evet, ee, eğer hmm, haklarımızı paylaşmak konusunda biraz daha cesur olsak, e, çocuk internetten bir sürü araştırma yapabilir ve oğlunuzun tüketimini engellemenin en güzel yollarından birisi budur. Yani bir çocuğa eğer e, biz bir ev almayı düşünüyoruz ama e, oğlum bak çok önemli şeyler var. Bunun için araştırma yapmak için yeterli zaman ayırmalıyız. Paramız e, şu kadar lira, işte bunu bu kadar yıl ödememiz gerekecek. Bu arada sen on yedi yaşına geleceksin vesaire vesaire. Lütfen internetten benim için araştırma yapar mısın? Bunu eşinize de yapsanız e, tüketimi inanılmaz durur <laughs> ve e, bir sürü e, fikir oluşturur. Yani tüketimde e, evet bilinç çok önemli. Yaşımız, cinsiyetimiz, oturduğumuz mahalle, oturduğumuz şehir, ülke, cinsiyetimiz, bu çok önemli.
Sözünüzü e, kısa bir şekilde keseceğim de şimdi hatta e, Arzu Uçalak Hanım efendi varmış.
Evet. Tabii ki. Evet.
E, Arzu Hanım buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, ben e, güncel bir şeyle bahsetmek istiyorum. O konuda bilgisini almak istiyorum psikoloğumuzun.
Buyurun.
Ee, bir markete gidiyoruz.
Hı hı.
Büyük bir markete gidiyoruz. Elimizde de bir listemiz var, ihtiyaç listemiz var.
Hı hı.
Onu alışveriş yapmak istiyoruz. Giriyoruz içeriye.
Hı hı.
Alışveriş e, yapıldıktan sonra eve geldiğimizde bir bakıyoruz ki hiç de listemizde olmayan bir takım ürünleri de almışız.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bazen kendiliğinden oluşuyor. Çünkü marketlerde bütün e, reyonları gezmek için de dolaşıyoruz.
Evet.
Bunun için e, nasıl bir önlem alarak e, alışverişimizi yapabiliriz?
Em, şimdi
E, nasıl tuzaklar bizi bekliyor?
evet, em, e, öncelikle büyük alışveriş merkezlerini eğlence amaçlı kullanmamak gerekiyor.
Bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Genel eğilim şu, e, bizim e, cumartesi pazarımızı değerlendirmek için e, sosyal alışkanlıklarımız yok Bursa'da. Yani çok az kişinin e, spor yapmak gibi, işte birlikte bir e, kır gezisine, pikniğe gitmekten söz etmiyorum. Kır gezisine, yürüyüşe, trekking'e çıkmak gibi, işte çocuklarıyla bisiklete binmek gibi e, alışkanlıkları var. Yine burada maalesef e, erkeklere bir gönderme yapmak zorundayım. <laughs> Çünkü hanımlar istiyor diye işte öylesine dışarı çıkartıyor e, beyler e, hanımları ve çocukları. Dolayısıyla e, bizim eğlence mekanlarımız e, A V M'ler. Ondan önce zaten pazar günleri, ben çok iyi hatırlarım, siz kaç yaşındasınız bilmiyorum. Ondan önce pazar günleri eğlencemiz annelerimizin çamaşır yıkamasıydı. <laughs> Hala evlerde pazar günleri temizlik yapan hanımlar var. Yani biz zaten bir pazar günü tatil yapma alışkanlığına bile sahip değiliz. Henüz ha, kesinlikle değiliz. Ve bu açığı, bu eksiği A V M'ler fark ettiler. Ve e, aslında biraz da otomatik olarak oluşmuş bir şey bu. E, dolayısıyla e, siz, e, isim vermeyeyim ama işte bir A V M'nin içindeki çok büyük bir e, ne diyelim e, yine e, alışveriş yapılacak e, yere e, zaten gitmemelisiniz. Bazen şöyle oluyor, e, hani çok büyük miktarlı pirinç alacaksanız büyük merkezler evet indirimli. Ama siz bir kilo pirinç alacaksanız büyük merkeze gittiğinizde harcadığınız o ekstradan paraları düşünürseniz aslında küçük merkezlerden alışveriş yapmanın bazen bakkaldan orası pahalı gibi algılanıyor diye söylüyorum. Bakkaldan alışveriş yapmanın daha mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. Yani hep temeline bakmak zorundayız.
Görsellik anlamıyla veya e, yanlış reklam veya yanıltıcı reklam.
Eee Ne kadar çok çeşit görürseniz o kadar kandırılma ihtimaliniz artıyor.
Bir de insanoğlunda ihtiyacın sınırı yok.
Kişisel yok kesinlikle ve e, bütçeyle ilgili de e, bir sıkıntımız var bizim.
Evet.
E, kredi kartları ilk başladığında e, inanın bu ülkede kredi kartıyla yaptığı alışverişi bir ay sonra ödemesi gerektiğini uzun yıllar fark edemeyen insanlar oldu. Dolayısıyla o kredi kartları elimizdeyken ve onun bir ay sonra öde- ödeneceğinin farkında değilken biz e, alışveriş yapmamız kaçınılmaz. Yani öncelikli önerim küçük merkezlerden alışveriş etmeniz. Çünkü e, kar ederken aslında ciddi zarara uğruyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Rica ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz Arzu Hanım. E, bu şeye tekrar bir girmekte yarar var.
Hı.
Şimdi büyük marketler derken şimdi A V M'lerin ülkede bir, e, bir yasası çıkarılmaya çalışıldı.
Evet.
Yani küçük esnaf ve e, o kesimi korumaya yönelik, bunun yanında da tüketiciyi korumaya yönelik yasalar zaten e, varken.
Evet. Evet.
E, ama biz bakıyoruz ki yani tersiyle baktığımız zaman, madalyonun öbür tarafıyla baktığımız zaman küçük esnafın böyle sürekli ezildiği ve küçülerekten yok olduğu veya işçileşmeye yönelik bir tablo olduğu, çünkü e, kapitalizmin bir canavarlığı e, had safhada.
Hı. Evet. Hı hı. Öyle. Öyle. Bilinçsiz toplumlarda canavarlığını daha kolay uyguluyor kapitalizm.
Bir de körük, öyle mi diyorsunuz?
Öyle.
Ama e, gelişen, e, globalleşen dünyada hem ürün çeşitliliğiyle vesaire de insanoğlunun da oraya bir hızla akışı var.
Evet. Hı hı.
Akışı var. Şimdi e, bakkallarda da olsun, e, büyük A V M'lerde de olsun, çocuklar anlamıyla veya kadınlar veya küçük e, eğitimi, bilinçsiz tüketici anlamıyla baktığımızda e, ürünler hep ön taraflara ve gözle görünebilen e, şeyde e, sorumsuzca bir alışveriş biçimine geliyor.
Hı hı. Bilinçsiz tüketici. Hı hı. Tabii. Doğru.
E, Burada şimdi e, alışverişteki tüketici profiline baktığımız zaman eğitimde, yani genellikle e, yüksek öğrenim veya e, lise üstü veya lise altı dediğimiz şeyde bir açıklama yapabileceğimiz bir yer.
Hı hı. Evet. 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 Ee,
E, TÜİK'in burada da bir araştırmaları vardı e, bildiğim kadarıyla.
evet. Evet. Ee, eğitim arttıkça tüketim alışkanlıkları daha bilinçleniyor. Bu bir gerçek. Ama tam olarak eğitimle paralel gidiyor mu? Hayır. Eğitimsizlerde tüketim alışkanlığı eğer çok geleneksel bir yapının içindeyse, yani anne baba, baba sözü dinlenen, daha köy e, ortamında ya da daha mahalle ortamında e, paranın büyük babanın elinde olduğu, yani işçi olarak çalışan babanın bile büyük babaya parasını verdiği ortamlarda e, daha e, korunaklı bir durum var.
Hı hı.
Orada daha modernleşmeye açılmamış eğitimsiz bir kitle var. Hala yönetilebiliyor.
Kim tarafından?
Çünkü büyükler tarafından, evet.
Aile tarafından.
Ama bu e, en hmm, nasıl diyelim, e, en bilinçsiz kesim, en eğitimsiz kesim. Bilinçsiz ve en bilinçsiz ve eğitimsizlerle <laughs> en bilinçli ve eğitimliler korunuyor.
Ama e, şöyle de bir alışkanlık var. E, eğitimsiz anlamıyla baktığımızdaki kesim, yani e, ilkokul mezunu ve aşağısı dediğimizdeki kesim daha bir korumacı mantıkla alışverişlerine daha dikkatli, ama yüksek ve lisansüstü yapılan eğitimlerdeki e, fütursuzca bir harcama e, araştırmalar da var.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Orada, orada şöyle bir şey var.
E, cevap vermeden evvel e, Suat Şenyüz hattaymış.
Ha ha, soru mu var peki?
E, buyurun Suat Bey.
İyi günler. Ben bir telefon almıştım televizyondan.
E, efendim?
Ee, televizyondan bir telefon almıştım.
Tamam.
Ee, bu telefon bozuk geldi bana.
Hı hı.
Ondan sonra geri gönderdim.
Hı hı.
Geri geldi. Aynı telefon geri gönderdiler bana. Ben de ondan sonra aradığımda telefonumu kapattılar. Yani orada kayıtlı olduğu için kapatıyorlardı. En sonunda başka telefonla aradım. Arkadaşın telefonla. Davrandım. Evet, kaba kelime kullandım. Dedim ki ya yaptığınız ayıp değil mi? İnsanları kandırıyorsunuz dedim. Ahlaklı değerindeki insanlara dedim, yani Müslümanlığa yakışır mı dedim. Bunlar da yok dedi. Biz dedi Müslümanlıkla ilgisi yok dedi. Biz dedi kırmışlardır dedi. Kırık telefon gelir mi kargaya? Kar, kaplı şeyle. İtiraz dilekçesi başvurdum şeye, Tüketiciler Derneği Derneği'ne.
Şimdi e,
Tüketiciler Derneği dedi ki oğlum diyor adresi yok. Kaydı yok. Yani gönderdiğim malın faturasında kayıt yoktu.
şimdi e, teşekkür ediyorum Suat Bey.
Adres kaydı yok. Televizyondan al dedim.
Hı hı. E,
Ne yapmam lazım şimdi? Telefon duruyor elimde.
sorunuzu algıladım da. E, şimdi şöyle bir şey, olay var. Yani Türkiye'de bu televizyondan, e, tele, shopping kanallardan veya internetten yapılan alışverişlerde Türkiye'de e-ticaret yasası adam gibi çıkmadı. Burada çıkmadığından ötürü e, her gün siteler açılıyor. on beş günlük, yirmi gün sonra bu siteleri göremiyorsunuz. Bu güvenilir sitelerden alışveriş yapmanın yolları e, var aslında. Ama e, size böyle yanıltıcı bir reklamla, yanıltıcı bir e, espriyle yaklaşılaraktan verilen, satılan ürünler, en azından size bir telefon gelmiş. Yani bugün bizim derneğimize gelen bir olay vardı. E, neydi belirli olmayan telefon siparişiyle yani bir e, cam macunu çıktı içinden.
Hı hı.
Yani bu Artık fütursuzca olan, açlık sofuluğunun bozdurduğu bir ülkede, ülkede ticaretin kurallarıyla olmadığı bir dönemde, dönemde yaşanılması gereken, e, gereken muhtemel yapılar. Ama e, bunu şöyle yapmak lazım. Hangi ilçede oturuyorsanız o ilçe kaymakamlığındaki bulunan tüketici hakem heyetini elinizde kimden geldiyse karşı tarafın, ki bunlar varsa, e, bazen bunlar yok.
Var efendim.
E, bunlar yok. Çünkü Bursa'da bu, bu tip dolandırıcılığın e, artık sınırı aştı, sınırı aştı. Savcılıklar bu konuda hiçbir işlem yapmayacaklar, yapmıyorlar zaten. E, yapmıyorlar. Bu konuda artık tüketicinin daha akıllı olması, daha akıllı davranış biçimleriyle e, yürümesiyle çözülecek. Yani Türkiye'deki e-ticaret geçtiğimiz yıllarda yüzde birken birden yüzde on üçlere kadar yükseldi. E, bu bir modaymışçasına, bir prestijmişçesine yapılan işler oldu. E, reklamlarımız var. Reklamlardan sonra bu prestij meselesini e, danışman arkadaşımızla tekrar gündeme getireceğim. Çok teşekkür ediyorum Suat Bey. Yani yardımcı olabildiysem diye düşünüyorum. Ama en azından bu konuyla ilgili adresleri varsa mutlaka hakem heyetlerine başvurun. Hangi ilçede bulunuyorsanız o ilçe kaymakamlığında bulunan tüketici hakem heyetine başvurunuzu yapınız. Ee, kısa bir reklam arasından sonra tekrar beraber olacağız.